Tavuklar fareyi yakalamışlar, öldürmüşler. Yiyorlar şimdi de. Ona tavuk öyle sert vuruyor ki böyle şey olarak. Baksana ana. Tavukların şeyi zaten yılan, fare, hiç öyle şeylerden çekinmeleri yok. Bazı videolar var zaten YouTube'da öyle. Yılanlarla bile nasıl kavga ediyor anne tavuklar özellikle. Bunda baksana ana. Az önce oy, bak Hint horoz zaten az önce asıl şu Hint horozunun ağzındaydı. <laughs> Yavrum benim. O da civcivdi, kocaman oldu, büyüdü. Bak nasıl yiyorlar. Kazlar da geldi biraz, onlar da şey yaptılar. Bak orada kazlar da. Aslında kazlar çok daha güçlü ama tabii kazlar yemez böyle. Oo. Baksana didik didik onu vura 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 vura. Protein sonuçta, et de baksana bu da nasıl kaçırıyor. <laughs> Ay, Hint horozu gene aldı. <laughs> Bence Hint horozu öldürdü de. <laughs> Onların gagası çok daha sert zaten. Parçalama, baksana nasıl kaçırıyor götürüyor fareyi. Ağzına aldı götürüyor. Onun için bence o öldürdü. İlk gördüğümde de onun ağzındaydı zaten. Bak hiç ötekilere bırakmıyor, nasıl kaçırıyor. Hay yavrum benim. Çok mu sevdin o fareyi yemeyi sen? Fare çok var ama yani azaltsalar tabii böyle bunların da faydası olsa iyi olur da. İşte yakalamaları problem. Fare de çok kaçan bir hayvan tabii. Bak hala ağzında Hint horozu götürüyor onu. Görebiliyor musunuz bilmiyorum artık, uzaklaştık, peşine gidiyorum ama. <laughs> Hayda baksana ağzına nasıl kaçırır Hint tavuğu öyle. İlk ağzında da onun gördüm zaten öyle. İyice o da girdi ortaları artık. Neyse artık. Çok detay ha getiriyor bana doğru. <laughs> Yavrum benim. Baksana ağzında fare gezer durur yer onu habire. Rahat bıraksalar iyice parçalayacak da öteki tavuklardan kaçırıyordu aklı sıra işte. Vallahi bu Hint horozu çok vahşi olabilir öyle. Daha yavru henüz de. <laughs> Yavrum benim. Baksana nasıl onu yiyeceğim diye. Ağzına kaçırıyor duruyor işte, taşıdı durdu. Hop oradan çıktı şimdi de. Hay yavrum benim.
O fındık farelerine civcivken bile şey yapıyorlar. Bir kere öbür taraftayken, Çatalca'dayken şey orada görmüştüm. Küçücük civciv daha ya, ağzında küçük fındık faresi yavrusu almış, onu nasıl yiyordu. <laughs> Yavrum benim.